Selam gençler, abilerim, ablalarım, hoş geldiniz. Kardeşiniz Berkay konuşuyor. Arkadaşlar şimdi çıktım. Arabadayım. Bir zarfımız var arkadaşlar. Size buradaki vahimliği birazcık bahsedeyim. Yani ne kadar bir buradaki kaos ne boyutta onu birazcık size anlatmaya çalışayım şimdi bekleyip. Ambulanslar falan geçiyor. Biliyorsunuz bizim evin yanı arkadaşlar hastane, buranın, bu şehrin hastanesi, en büyük hastanesi, yani Stadt'ın büyük hastanesi, şehir hastanesi. Arkadaşlar şimdi bakın, bu elimde görmüş olduğunuz zarf arkadaşlar, buradaki polis merkezine bir şikayet dilekçesi. Normalde gidiyorsunuz polise şikayet ediyorsunuz. Hani böyle bizim Türkiye'deki gibi polis dairesine, binasına gidiyorsunuz ve bunu şikayet ediyorsunuz. Geçen bizim randevumuz vardı arkadaşlar. Bu bir mallarla alakalı, mallarla da demeyeyim de bir kişiyle alakalı bir sıkıntımız var. Sıkıntım var benim daha doğrusu. Şimdi böyle biraz işler karışınca falan randevu alıp randevu talep edip onu gidip şikayet etme durumum vardı. Randevumuz bu virüs olaylarına denk gelince arkadaşlar randevular iptal edildi ve artık yazılı olarak gördüğünüz gibi yazılı olarak şikayet dilekçesini gönderiyorsunuz. Çünkü devlet daireleri falan artık kabul etmiyor. İşte bu oturum yeri, vize işlemleri vesaire vesaire hiçbir arkadaşlar devlet dairesi, hastanelere bile giriş öyle kolay olmuyor. Hatta dün bir tane arkadaşımızın eşi doğum yaptı. Kızcağız tek başına doğum yaptı arkadaşlar. Kocasını dahi içeri almadılar. Çünkü bu virüs illeti birazcık sıkıntı, bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Şimdi gideceğiz, bu postamızı vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra da bir markete gideceğiz. Markette de zaten böyle şey, ne derler ona? Markette de artık sırayla alıyorlar arkadaşlar. Öyle patara kütere giremiyorsunuz. Sırayla alıyorlar ki haklı olarak. Ya buradaki insanlar biraz daha böyle şey davranıyor. Ne derler ona? Disiplinli davranıyor. Ama sağlık yeterli mi, yetersiz mi? Ondan yana biraz şüphelerim var. Neden derseniz çünkü tabii ki de haberlerde, resmi kaynaklarda açıklanan veriler falan doğru. Eyvallah. Ekonomik bakımdan da arkadaşlar konuşacağız. Size biraz anlatacağım.
Yani neler yapıyoruz? Bugün itibariyle ne yaptık? Bugün neye başvurduk? Hatta bununla ilgili arkadaşlar size birazdan, ya bu videodan sonra yüksek ihtimal canlı yayın yapacağız. Nesli size anlatacak. Bu yardımlardan falan bahsetmek istiyoruz. Devletin yardımlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ya burada hayat korkunç derecede durmuş durumda. Herkes bizim ülkemizdeki gibi kurallara uymamak yerine herkes burada kurallara uyuyor arkadaşlar. Kimse sokaklarda yok. Gördüğünüz gibi yani işe yarayacak insanlar sokakta. Mesela bakın burada bir tane park belediyenin bir şeyi var. Ah be abi be, hemen oraya mı girdin ya? Ben de arkana gireyim o zaman. Şöyle. Şimdi paketi göndereceğim, geleceğim. Onun haricinde demek istediğim arkadaşlar, herkes bir şekilde kurallara falan uyuyor. Bizim ülkemizdeki gibi uymamazlık falan yapmıyor. Yani işleri varsa markette görülecek işleri varsa gidip onları görüyorlar. Ne bileyim benim gibi böyle zarf göndereceklerse, paket gönderilecekse vesaire vesaire bunlar için çıkıyorlar. Ya da acil işleri varsa ya da bir yerlere gitmek gerekiyorsa onlar için gidiyorlar. Özellikle şu ara arkadaşlar şeyler çok çıktı meydana. Zaten bunlar aktif bir şekilde çalışıyorlardı ama şimdi daha çok çıktı. Bu yaşlılara arkadaşlar ilaç veren böyle gezici hemşire gibi insanlar var. Kadın erkek küçük arabalarla dolaşıyorlar arkadaşlar. Hastaların ilaçlarını falan şey yapıyorlar. Onun haricinde de yani kimse öyle kolay kolay elini kolunu sallayarak gezmiyor. Çünkü korkunç derecede cezalar var. Bunlardan da bahsedeceğiz canlı yayında. Yani lütfen canlı yayınımıza katılımda bulunun. Yani elimizden geldiğince size buradaki durumu, şeyi göstereceğim yani. Onun haricinde de şimdi gideyim ben bu paketi göndereyim. Sonra da geleyim arkadaşlar. Sonra da markete gideceğim. Saat 15.56, 14. 15. Evet, şöyle 4'e kuralım. Burada da saatler bir saat ileri alındı bu arada. Güzel oldu. Hava geç kararıyor. Moraller yerine geliyor. Ama işte bu iş durumları, işte sendeleme durumları arkadaşlar fena. Bu ekonomi yönünden biz de biraz çalkantıya giriyoruz. Tabii ki de bunları hani öngörüp geçmişte birikimlerimiz olduğu için belki böyle bir rahat şey yapabiliriz ama tabii bu süreci de hep birlikte yansıtacağız sizlere Nesli ile birlikte. Şimdi ben paketi göndereyim, geleyim arkadaşlar. Sonra da markete gideceğim. Eksikleri alacağım. Akşam canlı yayında konuşuruz. Zaten şimdi birazdan çıkınca konuşuruz. Bay bay.
Tekrar merhaba gençler. Ya biz bu kadınla, bizim bu DHL ile çalıştığımız, yani bu kiosktaki kadınla arkadaşlar Nesli bir 10-15 senedir tanıyor. Bunun da vermiş olduğu böyle bir samimiyet falan var. Biz de evde böyle pasta falan, böyle pastaydı börekti şeyler yaptığımızda arkadaşlar ona getiriyoruz. Çünkü çok iyi bir kadın. Bakın o da şöyle cam kasede veriyoruz. O da içine böyle şeyi koyup Lito'ya çikolata koyup gönderiyor. Almanlara arkadaşlar bunlar değişik geliyor. Çünkü bizim gibi yemek kültürleri falan olmadığı için bunlar onlar için güzel oluyor. Tarif falan da istiyorlar. Nesli bayağı bir şey yapıyor. Özellikle aşureye falan bayılıyorlar arkadaşlar. Hem bizim tatlarımızı tadıyorlar. Hem böyle dostluğunuz, tanışmışlığınız, arkadaşlığınız falan. Yaşlı bir kadın zaten. Hani annemden daha yaşlı olabilir yani. Tipik bir sonradan göçmen olan bir Alman olmuş bir kadın. Wunschik abla. Hemen şu sol tarafımda, şimdi bu tarafta kalıyor. Oradaki kiosk'u işletiyor. Maşallah çok da güzel işi var. Yani Neslin dediğine göre 10 senedir burada. Yani 10 senedir biliyor Nesli. Şimdi Aldi'ye gidiyoruz arkadaşlar. Aldi'den de ufak tefek birkaç tane şeyimiz var. Şişemiz var. Şişeleri falan göndereceğiz. Yani vereceğiz makineye. Onların para iadesini alacağız. Ayrıyetten de listemiz var. Listedeki eksiklerimizi alacağız arkadaşlar evin. Şimdi çıktık. Paketimizi diyorum, zarfımızı gönderdik. Şimdi güzelce gideceğiz arkadaşlar. Bu kadın acaba nereye girecek? Şimdi o var. Oğlunu arkasına almış bisikletin, gezdiriyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakıyoruz. Ah, bizim yan komşu da burada. Biz şöyle şey yapalım. Evet arkadaşlar, bekliyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle arkaya doğru gidelim. Şöyle yapalım. Herkesten uzağa. Şöyle. Birer buçuk metre arayla arkadaşlar bekliyorlar. Evet, geldik.
Ben şimdi kaçıyorum markete. Marketteki alışverişimi yapıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Kardeşiniz Berkay'ı takipte kalmaya devam edin. Akşam canlı yayın var biliyorsunuz. Yani eve gidince canlı yayınımız var. Bu videoyu yükledikten sonra canlı yayın açacağız. Ya da belki bundan önce de yapabiliriz. Bunu sonra bu videoyu editleyip sonra da yükleyebilirim. Kendinize iyi bakın gençler. Telefonumuz nerede? Evet burada. Hadi bay bay. Kardeşlerim tekrardan selam. Kardeşiniz Berkay konuşuyor. Şimdi Aldi'den çıktım arkadaşlar. Sırayla giriyorsunuz. Sırayla şey yapıyorsunuz. Ve şeylerin kasadaki duran kişilerin arkadaşlar etrafını böyle şeyle plastik bir örtüyle sermişler. Böyle aradan para veriyorsunuz falan. Şimdi Lito'ya çok güzel oyuncak aldım. <laughs> Ama şimdi uyuyormuş. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey aldım Lito'ya. Şu şekilde. Bu en büyüğü. Şu ortancası arkadaşlar. Şöyle. Bir de bunun araba setini aldım. Hot Wheels gibi düşünün. Bakın arkadaşlar böyle hepsini. Şimdi uyuyor. Ona sürpriz yapacağız. O da evde bunalıyor arkadaşlar. Bir yere çıkartamıyoruz ya. Şimdi bunları götüreceğiz. Biraz takılırız biz ama. Ondan sonra takılırız yani. Sonra eve gideriz. Dediğim gibi. Şimdi biraz bunları gördükten sonra bakalım ne yapacak. Çekeceğim onları da size. <laughs> Tosunum benim ya. Babasının her şeyi o ya. Arkadaşlar insanlar böyle şey yapıyor. Ne derler ona? Böyle yanından falan geçiyorsunuz ya, hemen hızlanıyor hızlanıyor. Çıkıyorlar hemen yanınızdan. Hani sanki virüs var böyle ona fırlayacak, hoplayacak gibi. Haklı olarak tabii insanlar tedirgin ama ya biraz da saçmalık var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Vay arkadaş ya. Dünya nasıl bir şey oldu? Nasıl bir hal aldı ya? Görünmez bir şey. Vallahi billahi. Şimdi arkadaşlar yeni bir projem var. İşle ilgili başka bir sektörde, başka bir şeyde bir proje var aklımda. Bunu biraz daha böyle üzerinde çalışıp size aktaracağım. Yani nedir ne değildir diye. Nasıl bir şey düşünüyorum falan gibisinden. Bunu ilerleyen günlerde tam kafamdaki projeyi bir oluşturduğumda, yani tamamen şu anda şeyim hazır. Tamamen bir Ar-Ge çalışmasını falan yaptıktan sonra size bunu biraz anlatacağım arkadaşlar. Güzel bir şey. Biraz böyle hizmet, biraz böyle insanlara böyle yardım bakımından bir proje olacak bu. Ya projeden kastım hem para kazanacaksınız hem hizmet vereceksiniz arkadaşlar.
Bakalım bunu, yani bu zor zamanlar arkadaşlar fırsata çevirme taraftarında da olabilirsiniz. İş konusunda, şey konusunda. Maddi açıdan zaten devlet şeylerini yapmış. Umarım onaylanır. 2-3 güne arkadaşlar haber gelecekmiş. Hayırlı haberi aldığımız zaman size direkt gelen paraya kadar göstermeyi planlıyorum. Ki bunlar burada olabiliyor. Yani hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar. Ben şimdi biraz burada takılacağım. Aldi'nin bahçesindeyim. Aldi de şu tarafta. Sol tarafımda kalıyor benim. Biraz takılacağım arkadaşlar. Lito'nun uyanmasını bekleyeceğim. Öyle sürpriz yapacağım. Arkada paketler de var. Dediğim gibi Lito'ya sürpriz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum olarak yazmayı unutmayın. Kardeşiniz Berkay'ı takipte kalın. Kendinize popüler davranın. Bay bay.